Deep Humor Karma Röportaj serisi 2023 özel.
Ülkeyi bitirdi de Tayyip Erdoğan.
Kurban olsun sen Tayyip Erdoğan'a. Adam adam.
Lafını düzgün konuş. Lafını düzgün konuş.
Adam, evet bunu diyor.
Bak Aysu yazdı, ben oynuyorum hesapta diyor.
Kurban olabilirsin, ben kurban olamam.
Ben olurum.
Ya yapma ya.
Ne oluyor oğlum?
yapma Yeter ya.
Lan orospu çocuğu Jirox.
Vallahi ben açmadım.
Jirox laf etti ya bana.
Ya kanka Ali açıyor ya.
Lan orospu
<laughs> Salak ya.
Kemal'e sinirlenince ne yapıyorsun Ali?
Hiç.
Onu da o zaman yapacağım.
Hiç. Ben hiç sinirlendirmedim ki Ali'yi bugün. <laughs> Devam.
Tamam ben olurum Tayyip Erdoğan. Olabilir. Olmuyor. Sen olma.
Sen kurban olabilirsin ya. Sen
Ben kurban olurum. Bitti bu kadar basit. Kıçını da yalarım, götünü de yalarım. Adam gibi adam. Adam.
Abi kıçını yalar mısın Erdoğan'ın? Dedin.
Hayır, ben onun laf olarak konuşuyorum.
Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl gözlemliyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Ekonomi. Ekonomimiz de iyi. Türkiye'miz de iyi.
Geçinemiyorum de vatandaş.
Kim?
Vatandaş.
Şuradan şey, sen yarrağın yesin geç. Oğlum bak.
Bu Kemal ne demek ya? Ben böyle mi konuşuyorum oğlum? Böyle mi düşünüyorum? Allah Allah. Bu Kemal ne demek abicim?
Ya bir zamanlar böyle düşündüğün doğrudur.
Nasıl Kemal? Bir zamanlar sevdi.
100 milyon da verse yetmez. Niyedir? Giden pavyonda sikişiyor. Ondan sonra şey giden onun meyhaneye giden çeken kafayı el cebinden alır.
Dayı ne anlatıyorsun dayı bu?
Yetmez. Biz ta ne zamanın adamı yok. Arpa ekmek yediğimiz günleri biliriz oğlum.
Bu hükümetten önce çarık mı giyiyordun abi?
Çarık giyiyorduk ya. Oo, çarık, ekmek bulamadık. Öküzüne çiviler sürdük. Bak.
Gençler geçinebiliyor musunuz?
Abi.
Oğlum çünkü traktör yoktu. Mesela bu teknolojik bir olay mı? <laughs> Bana biraz öyle geliyor. Hani böyle mesela traktörün Türkiye'ye gelmesi falan filan. Yani öküzle sürülüyormuş ya. Zaten hani diyor ki mesela adam işte 60 yıl önce telefon kullanmazdık. Lan zaten telefon yoktu. Ben onu bir çözemedim hani o.
Sen cümleyi yanlış anladın. Geri al da bir.
Hayır, öküzle çiftlik sürüyorduk diyor. Öküzle nasıl çiftlik sürüyor? Nasıl yani?
Oo, çarık, ekmek bulabilir oğlum. Öküzüne çiviler sürdük. Bak.
Gençler
Hayır, çiftleşiyorduk demiyor. Çiftlik sürüyor. Çiftleşiyorduk mu diyor lan?
Çarık giyiyorduk ya. Oo, çarık, ekmek bulamadık. Öküzüne çiviler sürdük. Bak.
Gençler geçinebiliyor musunuz?
Abi hayat zor yani çok hep.
Deşirdik diyor ya.
İşte mesela şişme be... Şaka şaka. Öyle bir şaka yapıyorum. Öyle şey olur. Hayır, öyle diyormuş lan.
Ters olunca yani hiç geçinemiyoruz.
Oğlum bak maşallah bak ben senin gibiyken bir tane yamalıktan bir tane şey çektin mi 12 tane yamalığı düşüyordu.
Abi okula gidemiyoruz.
Ya.
Okula gidemiyoruz. Parasızlıktan okula gidemiyoruz. Ayakkabılar yırtık abi baksana.
Çocuklar var ya dışarıda Apple Vision deniyor amına koyayım. Bizimkilerin derdine bak ya.
Ya vallahi böyle görünce çok üzülüyorum ya.
Gençler gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Gelecek mi? Abi gelecek çok kofti. Her şey çok pahalı abi, hayat yok.
Bu hükümet gitti var ya, onu da bulamazsınız.
Hükümet giderse onu da bulamazsınız diyor.
Ama ne diyor bu be? Ekmek yememiş bu, kafası çalışmıyor bunun. <laughs>
Ben 5 senede ben Erdoğancıyım. Hollanda'da da verdim Hollanda'da.
Ha geldi bak Jirox çok.
Ya siktir git.
Jirox'un çok şey
Ben 5 senede ben Erdoğancıyım. Hollanda'da da verdim Hollanda'da. Oyu da burada da veriyor. Ben
Ali geldi.
Haldun'un şive değil mi kanka bu?
Ha görüntüyle şive de hiç uymuyor ki amına koyayım ya.
Ali geldi diyorlar.
Haldun değil mi oğlum bu? Haldun'un
Saç uzunluğu da senin.
Haldun Ali karışım bir şey.
Rize Cüde çok tayfa siz biliyor musunuz?
Hemen Çakal. Kendine müzisyen.
Özbey Özdeker.
Özbey Özdeker.
Erdoğancıyım. Aynen. Niye geleyim? 6 ay buradayım, 6 ay Hollanda'dayım.
Kurulu düzeni var. Nasıl gelsin?
15 odalı villam var benim Hollanda'da.
Hiç.
Vatan için gelirim ben.
Ya.
Gitmeyeydin vatan için.
Orada doğdum. Orada ekmeğim geliyor.
O zaman orada yaşa.
Orada ekmeğim.
Kim saçını yaktı lan? Nasıl yani?
15 6 ay buradayım, 6 ay Hollanda'dayım.
Kurulu düzeni var. Nasıl gelsin?
15 odalı villam var benim Hollanda'da.
Hiç.
Vatan için gelirim ben.
Ya.
Gitmeyeydin vatan için.
Orada doğdum.
Nasıl baş ağrı ya?
5
Ne diyor bu be? Ekmek yememiş bu, kafası çalışmıyor bunun.
Manyak oğlum, saç yanar.
Ben 5 senede ben Erdoğancıyım. Hollanda'da da verdim Hollanda'da. Oyu da burada da veriyor. Ben Erdoğancıyım.
Harbi duman çıktı ama.
Aa. Lan birden tutuşabilir de saç ha.
Arkada Alperen Şengün var, görüyor musun bak.
<laughs> Abicim.
Çağrı Taner oğlum.
Ya salak salak konuşma.
Aynen. Niye geleyim? 6 ay buradayım, 6 ay Hollanda'dayım.
Kurulu düzeni var. Nasıl gelsin?
15 odalı villam var benim Hollanda'da.
Hiç.
Vatan için gelirim ben.
Ya.
Gitmeyeydin vatan için.
Arkada
Orada doğdum. Orada ekmeğim geliyor. İçin gelirim.
Var. Nasıl gelsin?
6
Başı sağ.
Ayağımı vurdum. Ananı sikeyim.
Oğlum siz hasta mısınız? Hasta Draven var.
ay buradayım, 6 ay Hollanda'dayım.
Kurulu düzeni var. Nasıl gelsin?
15 odalı villam var benim Hollanda'da.
Hiç.
Vatan için gelirim ben.
Ya.
Kanka niye dört kere
Orada doğdum. Orada ekmeğim geliyor.
O zaman orada yaşa.
Orada ekmeğim geliyor diyorum ben sana.
Bir daha geri
Oradan geliyor, burada yiyor.
Nerede?
Buradaki nerede diyor.
Burada yok. Adam her şeyi yapıyor Türkiye.
Şahpınar çok çok sağ ol. 100 A gönderdi.
Yarın inecek o sana kalacak. Ne olacak?
Suriyelileri getirip götüme sokacağına sarayda tutsun.
Tayyip Erdoğan'a
Baba biz sinirlenince bence ne dediğimizi bilmiyoruz halk olarak. Böyle o sinir kas sayısı artınca hani küfür bize mi dönüyor? Karşıya mı? Yani çok
Evet yani Suriyelileri getirip götüme sokacağına hiçbir yok yani.
<laughs> Hep bak böyle oluyor. Gerçekten benim de bazen çok sinirlendiğimde alakasız hani kendime sövmüş oluyorum aslında baktığında yani.
Ya bu Jirox Priz'i kim çete koyduysa amına koyayım ya.
Kanka bu çok güzel oldu bu arada.
Böyle bir şey olamaz ya. Ya abicim yeter ya, yeter ya.
Bu harbi çok güzel oldu yemin ediyorum.
Şahin Pınar çok sağ ol, eline sağlık, 50 abonelik için daha eyvallah.
yıllarca biz oy verdik. Bok yedik verdik. Tayyip Erdoğan yalan söyledin, söyledin, söyledin. Allah'ı dümen tuttun, tuttun. Dünyamızı kararttın ya. Hele gir lan buradan içeriye git ya. Kime adres soracağım bak. Türkçen o, Türkçen o, Türkçen o, Türkçen o. Zaten kendisi de Gürcistan'dan, Gürcistan'dan belli kendisi. Yayınla bunu kendisi de duysun. Her şeye de razı ya. Çıkırda değil ki hakkı helal edin helal. Haram olsun. Sana haram olsun. Seni desteklediğin güne bu kolum kırılaydı da sana oyu atmayaydın. Haram olsun, haram olsun. Ben Erzurumluyum. Benim bir arkadaşım burada Suriyeliler ali götürür Edirne'nin sınırına atır çocuk almışlar 18 sene ceza vermişler. Ne güzel işte. Çocuk bize de iyilik ediyor. Devlet sana iyilik ediyor.
Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Hükümet. Allah sizin belazı verecek, verecek.
Şahpınar bine mi tamamlıyor oğlum adam? Vallahi çok sağ ol, teşekkür ediyorum ya.
Bine tamamlayınca video açacağım dedim de.
Bam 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 geliyor.
Videoyu hangi video olduğunu düşünmedim kanka, ne açsam amına koyayım.
Ali ben açayım mı dayı?
Ali tamamladı adam.
Hayır açmadı.
Bunun 1000 oldu.
Ananı sikeyim.
1000 mi oldu?
Murat ben açayım mı?
Hmm.
Dur bakayım Kemal'in ne videosu var.
Abi L8 fotoğrafı gelir ya.
<laughs> 1004 abonelik Şahpınar'dan geliyor. 260 milyon 300 oradan 200 öyle 304 1500.
Bu ses nereden geliyor?
Oğlum burada sadece var zaten 1500. Benim no 1 saat 40 dakikada herhalde 3K falan vurduk ha. <laughs> Pardon vurduk.
Ne 3K'sı?
Hayır.
600 lira max.
Hayır hayır 3 abone olarak abone.
He.
Şahpınar şunu versem olur mu?
Abone olarak.
Şahpınar şu olur mu?
<laughs> Vurduk ya derken çok içten oldu. Ne yaptın oğlum? Ya adama 1000 abone geliyor.
Yavreş.
Şahpınar'a ufak bir gösteri zamanı.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter.
Verelele verelele verele esmeramın. Verelele verelele verele çavraşamın. Hey!
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Tesi kuştum tes helandı, agir berda dilemin. Tesi kuştum tes helandım, agir berda malamin.
So rockabye, baby, rockabye. I'm gonna rock you, rockabye, baby, don't you cry. Somebody's got you.
Çabera şu belek es helandı, ez berdam van çola. Tesuz dayı tu nehati ey keçe xayina.
Rockabye, yeah, yeah.
Ez helandım keçka gundi, keçka cindi, were ber malê keçka gundi, keçka cindi.
Yeter oğlum, yine bu kadar, tamam, blackout.
Ya oğlum şey düşünsene şahpınarı 10 bin lira atmış, arkaya yaslamış şimdi böyle Kemal izliyor ya böyle. Keyfe bak amına koyayım.
Arkadaşlar bu kanalda parayla bir şey yaptıracağınızı düşünüyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Haydi bakalım devam.
Ama bu seçimlerde de göreceğim Tayyip Erdoğan ben seni ha. Yayınlayın bunu ha.
Söz abi.
Duysun o ha. O Tayyip Erdoğan'a özellikle diyeyim. Haram itkanı ola benim sana hakkım. O Emine anneme de haram ola sana de.
Hayatımız bitirdi abi ya. Vallahi hayatımızı bitirdi. Ne geçiniyoruz ne şey yapıyoruz. Geçiniyor musun hocam? Geçiniyor musun hocam?
<laughs> Ya bir chat'e bak, kafayı yiyeceğim ya. Aa!
Lan şimdi niye ağlıyorsunuz?
Abi ne bileyim ya, sürekli Jirox priz atıyorlar ya.
Şimdi niye ağlıyorsunuz oğlum siz?
Varalele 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 canım.
Tamam, üzülmeyin üzülmeyin, tamam. Gülmeye geldik. Bu arada 1000 abonelik için harbiden çok çok teşekkürler. Totalde 3000 abone ile 250 YTL kazandım.
Rağmen.
Güzel bir yayın oldu vallahi diyorum. 250 YTL de cebimize girdi bugün. Mesela 1500 abone Kişide gelse kaç para ediyor Jirox?
Cavreş. Kaç?
Kişide 1500 abone gelse ne eder?
1500 çarpı 4.75 7125 dolar.
7000 dolar. 125'e de mi var?
Kafası karıştı.
Abi çok güzel paraymış ya.
Bu yayından sonra bir toplantı yapalım.
Sana haram zıkkım olsun Jirox ya.
Lan ben sanki o kadar abone mi aldım amına koyayım? Salak.
Benim dostlarla ilgili düşüncelerim.
<laughs> Haram zıkkım olsun da ya. Sen nasıl bir salaksın?
Gelsin senin.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun efendim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Şaka yapıyorum ya.
Sen buradan 122 dolar almışsın abi.
Çok güzel abi. Bizim öyle zaten yani baş göz abi 122 dolar. Anladın mı?
Sen dinini biliyor musun? Dinini biliyor musun? Namusunu koruyabiliyor musun?
Dur dur, bitleri şimdi göndermeyin. Şimdi bitler başladı bak. Arkadaşlar sakın bu kanalda bit savaşına girmeyin. La bir durun, bir video izleyemiyoruz. Bir bak çok para <laughs> kazandım birden ya. Bir durun bir bitler. Bak bitleri ne zaman yollayacağız biliyor musunuz? Bitler, ben şu şeyleri koyayım. O parot marot onlardan koyayım. Ondan sonra şey yapacağız.
Kanka ben parotu 50 açıyorum işte.
Tamam, o 1000 bit geldi mesela. Onlara iki tane 1000 bit geldi. Onlara bir random videolar açman lazım. Bizde manuel parot. Manuel parot.
Kemal bir soru var, onu okuyabilir miyim?
Tabii ki dostum.
Bu arada sana geliyor soru. Senin fikrini önemsiyorlar.
Evet.
Merkez Bankası değişikliği sonrası mevcut para politikasına devam edileceği tahmin ediliyor JP Morgan'da. Türk ekonomisi için bunu olumlu olarak değerlendirdi. Bu konu hakkında Kemal'in yorumu nedir?
Eferi sen abi.
Abi
manyak sözü.
Benim yorumum zaten her zaman biz Ben her zaman 50 liralık alıyorum abi.
ne kadar da sonuçta güzel oyuncusu.
Çok tepkiliyim. Ne oluyor ki ben anlamadım onu değiş. Lan şunu kapat, kendimle konuşuyorum gibi oluyor.
Lan Paris açtık.
Tamam oğlum, bir tane yapacaksın, kapanacak o. Bir tane yapacaksın.
Ha böyle arka arkaya değil mi?
Arka arkaya değil. Bir tane yaptı, onu attın. Sonra bir tane daha başka bir şey. Öyle olmaz aynı aynı.
Tamamdır, onu yapıyorum.
Ne ki abi? Morgan dediğiniz Morgan Freeman mı? Ben vallahi abi, ne oluyor yani, ben anlamadım şimdi.
Tamam, biri bunu atmış kanka.
Lan orospu çocuğu.
Bir banka dekontu atabilir misin?
Lan orospu çocuğu.
Tamam bir kere bak, yine bak fazla bastın ha. İki abi.
kanka, geç Görüyorum yayından, geç görüyorum.
Kredi değerlendirme kuruluşu. Aa, ben motor alacağım krediyle. Ben yine borca gireceğim arkadaşlar. Ben borca gireceğim. Şu videodan sonra o motora da bakalım, tamam mı? Bir tane motosiklet beğendim.
BMW motor mu?
Ege sahilinde aynen öyle. Ege sahili road trip'i yapacağım. Yayın, hem yayın hem YouTube. Okey?
İlk önce git ki kendi şeyine, şahsına böyle
Bir dakika, ne konuşuluyor abi burada, bakalım bir.
Ya abi sen gelmişsin dayı bize. Türkçe biliyor musun?
Nasıl?
Konuşamıyor yani, baksana abi yani. Böyle insanlarla hiç ülkede, aynı ülkede durmak da yok yani.
Ben buradan Türkiye'ye bir şey söylemek istiyorum. Bu Suriyeliler parti grup Cumhurbaşkanı seçmezse ben ismimi değiştireceğim. Bu kadar diyorum. AK Parti oy verenlere de hakkımı helal etmiyorum. Helal etmiyorum hakkımı. Hakkım sonuna kadar haram zehir zıkkım olsun AK Parti oy verenlere. Ben bu ülkede mülteci olarak yaşıyorsam bu Suriyeliler yüzündendir, Afganlar yüzündendir.
Son
Oğlum ülke baba ne oldu bize ya? Vallahi ne oluyor be? Niye insanlar da alkışlıyor?
Zamlara ne diyorsun?
Son zamlar ne diyorsun değil mi? Adama mikrofon uzatıyor.
Oğlum modlar atmayın lan adamlara.
Bu abinin konuştuğu kelimeler de aynı halkın dili gibi. Halk böyle konuşuyor devlete, devlet halkın sesini aynı böyle duyuyor.
Kemal'in yorumlar da böyle mi?
Bu kadar anlaşılır değil ya.
<laughs> Sen salak mısın Baran?
Anlamıyor. Anladın mı? Ha, aynen.
Enes.
Şahpınar bir de 5000 6000 de bit yolladı yanından. Sağ ol.
Dil öğretmediler.
AK Parti'nin simgesini biliyor musun? Bu Rabia işareti yapıyorlar hani.
Rabia ne?
Böyle yapıyorlar ya hani. Nerede böyle böyle yapıyorlar ya. Mitingde.
Ha bu şekil ha.
Bunun anlamı ne?
4.
Ne işte 4?
Oğlum, Benim yüzümden atıyorsanız atmayın ha.
Damat 4. Abi demek ki adamlar
spam yapıyorlar ya ondan dolayı.
Niye ama niye 4? Niye 3 değil 1 değil de 4 diyor yani onu soruyor.
Ne yapıyorsun dayı? Ha.
Bak bil, biz Erdoğan için ölmeye hazırız kardeşim. Sokaklarda mısınız? Anasını sikim Erdoğan için ölmeye hazırız. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Ben buradayım. Tamam. Ben buradayım.
Enflasyonun belini kırdık dediler abi.
Ha, kırarlar, daha çok kırarlar. Daha çok kırarlar. Bekleyin bekleyin.
İyi de ezdirmedik enflasyonu.
Abi ya emeklinin anasını siktiler ya. Niye ezdirmediler?
Okuldan çıkan her çocuk %80'i tenzih ederim yani. Ya kafelerdedir ya bilmem nerededir. Bak şimdi
En büyük hakkımız
O ben değil mi lan soldaki?
Ne işin var senin kafede?
Nasıl yani ne işin var kafe? Bak ben yine kafayı yemeye başlayacağım ha. Ne işin var kafede ne demek amca? Ne yaptı bu çocuk kafeye gidip ne yaptı ya?
Onlara kalsa yemelim, içmeyelim, şunu yapmayalım, bunu yapmayalım. Aynen öyle. Mustafa Kemal Atatürk o
<laughs> Jirox'un savunmalar geldi arkadaşlar.
Şunu onlara kalsa
Ya oğlum bak yeter artık.
Bu sefer gerçekten geldi Jirox'un savunma.
Kalsa yemelim, içmeyelim, şunu yapmayalım, bunu yapmayalım. Aynen öyle. Mustafa Kemal Atatürk o okuyun demiş.
Ne okuyun diyor onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da ikra.
Uydurma, Uydurma.
uydurma, uydurma. Uydurma. Ya la seslerini yıkma. Yok Mustafa. Bana ne lan Mustafa Kemal?
Benle Kemal'in kavga.
Olmasa.
Ya ne olmasa Allah var Allah. O kimdir ki? O kimdir? Tanımıyorum onu ben. Benim atam atam değildir lan.
Müslüman değil misin?
Hepimiz Müslüman değil miyiz abi burada? Ya Müslüman olmayan var ya, hepimiz Müslüman değil miyiz abi?
Kelime-i şehadet getirir misin?
Ya Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim ve tuşşeytanirracim ve eşheden la ilallah ve eşheden de Muhammeden ve abdü ve Resulallah. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim abi.
Kelime-i şehadet
içinde. Abi bak olsun abi.
Bilene, yerinde getiremedin.
bak bilmezsen Bak bilmezsen bile. Bak,
bilmesen bilene falan değil dayıcım. Kelime-i şehadet getiremeyip de ben Müslümanım diyemezsin.
Bak ben epilepsi hasta. Bak ben epilepsi Bak, çünkü unutkanlık
Ne olursan ol. Müslümanlıkta hastalıktan bir şey yok. Her şeyin şeyi vardır.
Asgari ücret 12 lira, ev kirası olmuş 15 lira. Bu adam ne yapacak? Bu adam ya çalacak, ya vuracak, ya da affedersin başka bir şey yapacak.
Ne gibi mesela?
Ne gibi ya? Karısını vuracak olacak. Ne yapacak başka?
Yani millet pezevenk mi olsun?
Yani olacak mı? Aç. Abi bizim bu yanda bir laf vardır, tamam mı? Ben Karadenizliyim. Aç it fırın yıkar.
Arkadaşlar bak.
Özür dilerim, tek bir şey söylerim.
Söyle. Aha geldi.
Bir saniye. Beyefendi bir saniye. Beyefendi bir saniye.
Gebeş.
Gebeş seslen gebeş, beni dinle.
Gebeş Racon.
Oğlum bu kadar adam yalan söylüyor, sen mi doğru söylüyorsun? Ha sen bu vasıfsız kız, sen neye yarıyorsun? Utanmıyor musun lan böyle konuşa?
Abi de hepimiz çok zorbayız ya. Şu an çok zorba oğlum ya ülke. Herkes birbirini zorbalıyor ya.
Yok be abi. Hadi geç lan basınını geç.
Bak sana bir şey.
La döverim geç hadi. Ben sinirlendirme geç. Lan burada konuşma geç. Burada millet. Oğlum burada hırsızları savunma. Burada hırsızları savunma. Elini indir lan. Burada hırsızları savunma, terbiyesizlik yapma. 50 tane alim bir cahile bir şey anlatamıyor.